Bu video 100.000 izlenirse çekilişe verelim. Hatta 1 milyon izlenirse verelim ya.
Yok canım, ne yaptın sen?
Ya 1 milyon izlense veriyoruz çekilişle.
Olur mu? Onun parasını nasıl çıkaracağız?
Tamam.
Dostlar, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kazasız sürüşler diliyorum.
Hadi kapışalım. <laughs> Büyük ihtimalle birinci viteste geçerim seni. Sen 4'le kafa gaz gitsen geçer değil mi?
Geçer. Rahat geçer.
Yaklaşık 60-65 falan yapar o.
Birinci vitesi 40 yapıyor bu.
4'le.
35-40.
O zaman ikinci vitese kafa gaz gitmeye gerek kalmadan geç.
2'de rahat geçersin.
Çekil dayı, acem şoför geliyor.